Bugün Abdülkerim hocamızla birlikteyiz. Abdülkerim hocamın seansları İstanbul'da devam ediyor. Kerim hocam, şimdi uzun zamandan beri bu ilmin içerisindesin.
Ortalama 5 yıl bir süre oldu. 5 yıl süre zarfında bir tane kardeşimiz benim bazı yani eşimin sıkıntılarının olduğunu biliyordu. O da Ersin Hocam'a gitmiş. Kendindeki adakları kestirince ibadete yöneldiğini ve diğer türlü yani kendi üzerindeki sıkıntıların hafiflediğini söyledi. Sonra bir ay sonra aklına gelmiş yani. Bu seans aldıktan bir ay sonra beni aradı. Dedi Ersin Aytaç diye bir hocamız var. Onun dedi videolarını izle. Ben de tabii o videoları izledim. Hepsini baştan sona yani 4-5 yıl önce izlemeye başladım. Tabii hepsinde baktım yani ayetlerle, hadislerle uyumlu olduğunu gördüm ve de oradaki tövbe ve kefaretleri de ben videolarla kendim yapmaya başlayınca tabii tesbih çekerken, zikrederken daha böyle bir farklı işrak bekleme olsun, diğer türlü ibadetleri yaparken kendimde de bir hafifleme hissettim. Bunun da yani bilerek bilmeyerek bazı insanlara kızıyoruz ve kızdığımız zaman da ağzımızdan istemeden beddualar çıkıyor. Biz o beddualara tövbe etmiştim ben. Öyle bir ay, iki ay çok rahat sabah namazına cemaate gittim. Ondan sonra tarikat derslerimizi, zikirleri la ilahe illallah, la ilahe illallah diyerek daha rahat yaptığımı gördüm. Ve sonradan da tabii okunan hep ayet-i kerime ve hadis-i şeriflerden başımıza gelen sıkıntı ve musibetleri kendi ellerimizle yapmış olduğumuz günahlardan dolayı olduğunu ve soyumuzun da başka ayet-i kerimelerde de işte mallarında ve evlatlarına ortak ol ayet-i kerimelerinde izah ederek anladığım için eşimi seansa getirdim. İlk seansta tabii biraz eşim ağır olduğu için biraz zorlanmalar oldu ama bayağı bir badireler atlattık. Hatta adakları kestikten sonra aşırı vesvese vardı. Bugün dedi bende hiç vesvese yok. Adakların kesildiğini de bilmiyorduk. Sonradan da öğrendik ki baktık adaklar o gün kesilmiş. Sonra bayağı bir vesvesesiz bir şekilde devam etti. Tabii sonradan günahla tekrardan yüklendiği için bazı sıkıntılar oldu. Onların da tabii bazı adaklardan kaynaklandığını Ersin Hocam tekrardan tespit etti. İkinci seansa aldık. Onları da yerine getirince elhamdülillah o vesveseler de şu anda yani eşim %70 eski oranla daha iyi oldu. Biz de burada tabii eğitimleri, videoları izlediğimizden insanlara karşı hep bize soruyorlar hocam nereye gidelim, ne yapalım? Biz de tabii o zamandan bu zamana belki de 50-60 tane en az yani seans almaya Ersin hocamıza yönlendirdik. Onlar da olumlu sonuçlar aldılar ve görüştüğümüz hoca arkadaşlarla alakalı ayet ve hadisler ışığında bu işi anlattığımızdan dolayı onlar da anladılar. Bu arkadaşımız da yani sıkıntısı olanları da bu yöne tövbe ve kefaret yoluna teşvik ediyoruz. Elhamdülillah da güzel sonuçlar alınıyor. Biz de burada seanslarımızı yapıyoruz. Geçen bir ablamız gelmişti, mide kanseriydi. Şu anda olumlu sonuçları çıkmış adakları ve zekatları yerine gelince. Bu gibi daha bir sürü olaylar oluyor. Yani olumlu olaylar. Biz de bu olumlu olayların, bu seansların içine girip de tabii ki tek niyetimiz de insanların başına gelen sıkıntılar kendi ellerinin işlediği günahlar yüzünden olduğunu hatırlatıp O günahlara tövbe ettirip sonradan da kefaret yolunu önererek insanlara bu yönde faydalı olmaya çalışıyoruz. Rabbim hepimizin sayını meşgul eylesin inşallah.
Gün içerisinde veyahut da işte bu seanslar esnasında öyle şeylerle böyle hani karşılaşıyoruz ki bu ilimin dışında hani şoka giriyoruz artık. Yani biliyorsun, yapıyorsun, görüyorsun, her gün aynı heyecanı, aynı etkiyi anlıyorsun kendine. Az önce seansları vardı Kerim Hocam'ın. 10 lira sadaka atıldı. Zekat işi. 10 lira zekata verdiği tepki burada bayıldı resmen. 10 lira. Belki şimdiye kadar yüz binlerce lira atmıştır. 10 liraya. Niyet alarak attığı anda bayıldı. Bir koyunun, adak koyununun kendisi adamış. Midem eğer ki iyi olursa diyerek adadığı bir koyun adağını kısa bir niyetine aldırmaya çalıştı. Vekaleti alacağız. Sıkışıyor, bayılıyor, oraya yatıyor, buraya yatıyor. İlk geldiğinde yüzü simsiyahtı. Buradan giderken elhamdülillah hem kalben mutmain oldu. Çünkü Mevla onu orada açığa çıkarttı.
Elhamdülillah tebliğ, ondan sonra herkese, yani insanları bize her konuda biliyorsun ki hocalara illa danışılır. Hocam benim şu işte sıkıntım var, beni oku ya da vesaire, nazar oldum diye. Diğer türlü şeyler tabii bunları biz hep insanlara anlatıyoruz. Diyoruz ki yani sen işte zekatını veriyor musun, diğer türlü hayır sanatını yapıyor musun ya da faize girdin mi, krediye girdin mi ya da birine beddua ettin mi, birini kınadın mı? Mesela bir tane aileye gittim, beni cinci hoca zannetmişler. Evine girdik. Hocam dedi işte evladım 4 yıllık evli, çocuğu olmuyor. Ben de dedim ki işte sen hiç dedim çocuğu olmayanları kınadın mı? Mevla Teala direkt aklıma onu getirdi. Hemen dedik hocam evet kınadım. Sonra eşi de dedi ki o da otogalerici. Hocam dedi benim durduk yere param kayboluyor. Ben de abi dedim sen işte zekatlarını veriyor musun? Hayır. Sonra bunlara tebliğ yaptık. Yani kınama kefareti, zekat kefareti hepsini söyledik. Sonra çıktık gittik evden. Hiçbirini yapmadılar yani. Çünkü yani kınamadan tövbe etse çocuğu olacağını biliyor şeytan. O yüzden kınama yaptırmadı. Diğer türlü insan da tabii ki zekatını vermesi işine gelmediği için gittiler sonra başka hoca aradılar. Bununla ilgili geçen de bir telefon geldi. Telefonda da hocam işte evimizde 15 bin dolar para kayıp. Toplamda 40 bin dolar para var. 40 bin doların 25 bin dolarını eşi biliyor. 15 bin dolarını da yani eşi saklıyor. Diyor ki işte şirket batarsa ya da şirket zarara uğrarsa eşimin haberi olmadan o kadar para biriktiriyor kadın. Kadın tabii ki zekatını vermediğinden aynı kutu içinde 40 bin dolar var. 15 bin doları kayıp. O da zekatı verilmeyen 15 bin doları kayıp. Zekatı verilen 25 bin dolar orada sapasağlam duruyor. Bunu karşı tarafa anlattığımızda tabii insanların çoğu böyle gözümü kapatayım da işte o hoca ona falanca yerden Şeyin desin.
Okusun.
Tabi bunları da yine tebliğ ediyoruz. Tabi burada para, maddiyat devreye girdiği için yüklü bir de zekatçı şeytan olduğundan dolayı onlar yine de tabii ki cinci hoca aramaya gidiyorlar ama sonuca yine ulaşamıyorlar. Halbuki Allah-u Teala'nın emrini yerine getirip o paranın zekatını verselerdi Allah-u Teala da o malı orada koruyacaktı. Rabbim ümmete şuur ihsan eylesin.
Seanslarla alakalı İstanbul ofisindeyiz. Söylemek istediğin, eklemek istediğin bir şey var mı?
Eklemek istediğim, yani herkesin bir an önce seanslarını alıp daha güzel bir şekilde hayatına devam edip, yani şeytansız, günahsız bir hayat Rabbim hepimize nasip eylesin. Kefaretlerimizi de tez zamanda yapmayı, seansı ertelemeden ilk fırsatta seans alıp tespitlerimizi yaptırıp ona göre de yolunda ilerlemeyi Rabbimize de ihsan eylesin inşallah.
Arkadaşlar bir internet sitemiz var. Linkini hem yorum kısmına bırakacağım hem de aşağıda da göreceksiniz. Buradaki internet sitesinden Ankara veya İstanbul ofisinden seanslarınızı alabilirsiniz. Seansları Ersin hocamın zaten onay verdiği hocalarımız yapıyorlar. Bu doğrultuda seanslarınızı oradan oluşturup yapabilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayalım. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.